üç ayda aslında baktığımızda benzer başvurular hızlı bir şekilde ve ciddi bir şekilde artış meydana geldiğini söyleyebilirim. E, büyük şirketler potansiyel bir sanal kuruluş devrimine hazırlanıyor olarak da aslında bunu yorumlayabiliriz. E, bu teknoloji de çok yakın zamanda hayatın her noktasında bizlerle birlikte olacağı beliriyor bu şirketlerin de bu atılımları yapmasıyla. Son haberimiz ise N F T pazarı OpenSea milyonlarca dolarlık dolandırıcılıkla bu hafta gündemimize girdi. E, OpenSea'de N F T saldırısıyla çalkalanıyor. iki yüz milyon doları bulacağı iddia edilen saldırılarla onlarca N F T çalındı. Tam rakam şu an için net değil. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Dünyanın en büyük N F T pazarı olan OpenSea kimlik avı saldırısına uğradığını açıkladı. Milyonlarca dolarlık kayıpla karşı karşıya olunduğu söyleniyor. Onlarca kullanıcısı için güvenlik çalışması başlattığını da belirtti. otuz iki kullanıcının bir nokta yedi milyon değerindeki N F T'lerini kaybettiğini dile getiren OpenSea kurucusu ve ortağı C E O'su Devin Pfizer, bunun da phishing dediğimiz yöntem, yani oltalama saldırısı üzerinden meydana gelebileceği şüphesiyle e, çalışmalarını devam ettiklerini e, bizlerle paylaştı. Bu